Bugün mutfakların küçük devi, sağlığın gizli hazinesi kabak çekirdeğini konuşuyoruz. Bu çıtır çıtır taneler sadece atıştırmalık değil, adeta bir sağlık bombası. Kabak çekirdeği nedir, faydaları neler, nerelerde yetişir, nasıl kullanılır? Hadi kabak çekirdeği şölenine başlayalım. Kabak çekirdeği, Cucurbita pepo türünden kabakların içindeki yenilebilir tohumlar. Anavatanı Amerika, özellikle Orta ve Güney Amerika ama bugün dünyanın her yerinde seviliyor. Bu küçük, yassı, sarımsı taneler genellikle kavrulmuş ve hafif tuzlu olarak tüketiliyor. Türk mutfağında çerez olarak salatalarda, ekmeklerde ya da tatlılarda karşımıza çıkıyor. Çıtır dokusu ve cevizimsi tadıyla hem lezzetli hem besleyici. Kabak çekirdeği çiğ veya kavrulmuş yenir. Hatta yağ çıkarılıp yemeklerde kullanılır. Türkiye'de çitlik ya da çekirdek çitleme kültürünün bir parçası. Akşam sohbetlerinin vazgeçilmezi. Kabak çekirdeği küçük boyuna rağmen devasa sağlık faydaları sunuyor. Bilimsel çalışmalarla desteklenen bu süper güçler onu atıştırmalıktan çok daha fazlası yapıyor. Hadi faydalarına dalalım. Kalp sağlığı. Kabak çekirdeği magnezyum ve tekli doymamış yağlarla dolu. Kötü kolesterolü düşürür, kan basıncını düzenler, kalp krizi riskini azaltır. Bağışıklık desteği. Çinko zengini çekirdekler bağışıklığı güçlendirir, soğuk algınlığına karşı korur. C vitaminiyle de enfeksiyonlara kalkan olur. Prostat ve mesane sağlığı. Erkeklerde prostat sağlığını destekler, idrar yolu sorunlarını hafifletir. Fitosteroller bu konuda kahraman. Antioksidan deposu. E vitamini, karotenoidler ve fitosteroller serbest radikallere karşı savaşır, hücre yaşlanmasını yavaşlatır, kanser riskini azaltır. Sindirim dostu. Lif içeriği bağırsakları çalıştırır, kabızlığı önler. Tokluk hissiyle diyetlerde harika bir destek. Cilt ve saç sağlığı. E vitamini ve çinko cildi nemlendirir, akneyi azaltır, saçları güçlendirir. Kabak çekirdeği yağı cilt bakımında popüler. Uykuya yardımcı. Triptofan içeriği serotonin üretimini arttırır, rahat bir uyku sağlar. Akşam bir avuç çekirdek stresi azaltır. Kemik sağlığı. Magnezyum, kalsiyum ve fosfor. Kemikleri güçlendirir, osteoporoz riskini düşürür. 100 gram kavrulmuş, tuzsuz kabak çekirdeği neler sunuyor? İşte detaylar. Kalori 446. Protein 18,5 gram.
Yağ 19 gram, karbonhidrat 54 gram, lif 18,4 gram, E vitamini günlük ihtiyacın %10'u, cilt ve saç dostu. B6 vitamini ve folat, enerji ve hücre yenilenmesi, mineraller, magnezyum, günlük ihtiyacın %65'i. Kalp ve kemikler için. Çinko, günlük ihtiyacın %70'i. Bağışıklık için ideal. Demir, fosfor, potasyum. Antioksidanlar, fitosteroller, karotenoidler, tokoferoller. İltihapla savaşır. Kabak çekirdeği genellikle güvenli ama birkaç noktaya dikkat etmek gerekir. Yüksek kalorili, fazla tüketim kilo aldırabilir. Nadir de olsa alerji yapabilir. Tuzlu kavrulmuş çekirdekler hipertansiyonu olanlar için riskli. Tuzsuz tercih edin. Fazla lif, gaz veya şişkinlik yapabilir. Ufak porsiyonlar ideal. Kan sulandırıcı veya diyabet ilaçları kullanıyorsanız doktora danışın. Kabak çekirdeği yüzyıllardır şifa için kullanılıyor. Prostat büyümesine karşı çiğ çekirdek önerilir. Geleneksel tıpta bağırsak parazitlerini temizlemek için çiğ çekirdek. Kabak çekirdeği yağı günümüzde cilt nemlendiricisi olarak kullananlar var. Triptofan sayesinde stresli gecelerde uyku desteği olarak tüketilir. Yağ, eklem ağrılarına karşı masajda kullanılıyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Alternatif tıp önerileri bilimsel olarak tam kanıtlanmadı. Doktor onayı olmadan denemeyin. Kabak çekirdeği, kabak bitkisinden gelir ve ılıman iklimleri sever. Türkiye'de Ege, Marmara ve İç Anadolu'da bolca yetişir. Balıkesir ve Çankırı kabak tarlalarıyla ünlü. Dünyada Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Meksika. İyi drene edilmiş, kumlu topraklar ve 20 ila 30 derece sıcaklık ideal. Türkiye'de hasat yaz Ağustos, Ekim ayları arası. Kabaklar olgunlaşınca çekirdekler toplanır. Çekirdekleri hava geçirmez kapta saklayın, tazeliğini korusun. Boyut 2 güzel ve basit tarif, damağınız çatlasın. Kabak. Çekirdekli granola. Bir bardak yulaf, yarım bardak kabak çekirdeği, bal ve tarçını karıştırın. 180 derece fırında 15 dakika pişirin. Yoğurtla süper. Kabak çekirdekli salata. Yeşil salataya 2 kaşık kavrulmuş çekirdek serpin. Nar ekşisi ve zeytinyağıyla lezzet patlaması yaşayın. Kabak çekirdeğiyle sağlığınızı çıtlatın. Kabak çekirdeği minik tanelerinde dev sağlık ve lezzet saklıyor. Kalbinizi korur, bağışıklığı güçlendirir, sofralarınıza neşe katar. Türk mutfağının bu çıtır hazinesini mutlaka deneyin.
Hadi bir avuç çekirdek çitleyin ve bu mucizeyi keşfedin. Sıra sizde. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanalımıza abone olun. Yeni tarifler ve sağlık ipuçları için bizi takip edin. Yorumlara ne düşündüğünüzü yazın. Belki favori kabak çekirdeği tarifinizi paylaşırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.